Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Furkan Oyunda Gaming kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Zula'ya devam ediyorum. Umarım beğenirsiniz. Zula'da gördüğünüz gibi bir nokta sıfır güncellemesi diye bir şey geldi arkadaşlar. E, duyduğunuz üzere bir ay bir nokta on güncellemesi. E, beyler bu çok iyi bir şey olmuş. Neden derseniz bence bence beyler e, Sunucu yirmi dokuza girelim mesela. Özelleştir diyorsunuz beyler. Benim mesela Scout'um çok güzel. Şu şeyi var. Bence güzel. Ee, onun dışında şuradan e, Concept yüz seksen yüz otuz beş diye yüz on beş diye mi bir deseni var. Bu da çok güzel bir şey olmuş. Neyse arkadaşlar, kartlarım diyoruz ve bende Scout Çöl Şahini var. Ama bunu niyeyse kullanamıyorum beyler. Aksesuarmış. Şundan bir tane açalım. Şu ikinci sayfada. Şundan bir tane açalım beyler. Ha, güzel koltuktan geldi. Güzel şeyler geldi beyler. Hemen onlara da bakalım. Güzel. Özelleştirme diyoruz. Buradan Colt'u bulacağız. Colt. Colt bulabilecek miyiz? Evet. Şunu da ekleyelim. Çok güzel oldu bence. Ben beğendim. Ben beğendim. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadardı derken biraz da maç yapalım diyecektim. Maç yapalım mı? Yapalım. Maç yapalım mı beyler? Yapalım. Hemen şuradan herkes tek başlamış. Şuradan şuna girelim. Hemen başlayalım beyler. Tam beyler başlıyor. Yani bu güncelleme çok güzel olmuş. İki bin beş yüz lirayla o bronz kutuyu açıp içinden beş tane çıkarabiliyorsunuz. Ben efsaneyi çıkardım. Onu da yani ee, bilmiyorum. Çekiliş yapar mıyız bilmiyorum. Yani çekiliş yaparsak da onu koyacak mıyım bilmiyorum. Ama evet koyabilirim. Yani çekiliş de yapabilirim. Onunla da koyabilirim. Neyse beyler.
Şuradan. Oh oh oh. B diyeyim. Abi adam çok iyi oynuyorlar. Ondan dolayı bir şey yapamadım beyler. Gördüğünüz gibi bu da böyle güzel bir desenli. Nereden vuruyorsun bana? Abi bu adamlar nereden çıkıyor ya? Beyler videoda olduğum için biraz kasabilir. Bundan dolayı özür diliyorum. Ama yani en geç bu sorunu öğretici önleyeceğiz. Abi adam otuz altı seviye. Ben daha on seviyeyim. Nasıl bir şey oldu? Bu da Dust'a benzemiş. Neyse beyler, bu videodan da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı kesinlikle unutmayınız. Görüşmek üzere ve ve arkadaşlar ve de kaldım. E, like'a abanın yani like butonunu kırın. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bye bye.